Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir Minecraft Survival bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar artık bir nokta on bire geçtik. Bakın sol üstte yazıyor Minecraft bir nokta on bire yükselttim ve sonunda geldi. Şimdi etrafı biraz gezeceğim. Böyle etrafta bug var mı, sorun var mı kontrol edelim etrafı. İlk olarak şöyle bir köylü farmına gideyim. Bizim sınırsız köylülerin geldiği yere gidelim. Bakalım orada bir sıkıntı var mı yok mu? Görelim arkadaşlar. Yürü. Şuraya açalım. Hop. Hmm, sorun yok gibi görünüyor. Biliyorsunuz arkadaşlar bir nokta on bir ile gelen <laughs> şuna bak, yardırıyor tarafa. Yer kalmadı mı lan? Burayı yine bir temizlemem gerekiyor arkadaşlar. Bu kaleyi ne yapacağım ben? Büyütme, büyütsem mi ne yapsam ya? Oo, bu kale yetmemeye başladı, görüyor musunuz? Vallahi yetmemeye başladı. Ama sıkıntı yok gibi görünüyor. Köylülerimiz sadece dolmuş taşmış. Bir de e, aklıma gelenlerden biri şu Elytra Launcher'a bakmak istiyorum. Sorunsuz bir biçimde çalışıyor mu? Ona da bir bakalım. Şöyle sen, sen içeride takılırsın değil mi? Dur. Şu kapıyı kapatırsam heh, çıkamaz. Bir, bir genişlikte değil ya. Daha geniş ya. O yüzden çıkamaz oradan. Tamamdır. Eşeğimiz orada takılsın. Şöyle bir deneyelim Elytra Launcher'ı. Şurada aşağıdan bakayım. Sorun yok gibi görünüyor. Halen botlar orada gibi görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir aa şeyi çözmüşler. Kanatlar böyle bug yapıyordu ya üstünde enchantlı şeyler olduğu zaman. Onu çözmüşler arkadaşlar, süper. Şöyle yapalım. Hop. Piu. Vay, güzel. Güzel. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Elytra Launcher'ımız da tamamen çalışıyor. Hazır şöyle gelelim. Şurayı iniver. Hadi şurayı iniver. Çünkü tavukların oraya bakacağız. Bir iki değişiklik yaptım arkadaşlar. Şu tavukları bir kontrol edelim. Zombi mi var lan? Zombi sesi duydum. Arkadaşlar tavukların oraya bakın. Üst tarafını değiştirdim. Sadece üst tarafını değiştirdim. Çünkü e, yetmiyor. Tamam mı? Bir de e, bir on bir ile birlikte şöyle bir olay geldi arkadaşlar. Bir tane bloğun içine en fazla yirmi dört mü yirmi beş tane mi ne canlı entity sığabiliyor. Yani e, önceden hani elli tane altmış tane falan koy, koymak istiyordum ama ölüyorlar. Hani daha fazla koyduğunuz zaman ölüyorlar. O yüzden e, bu şekilde genişlettim burayı. Sadece hopper'lar arttırdım. Başka bir şey yapmadım. Hani normalde şuradaki hopper'a düşüyorlardı ya. Buradaki hopper sayısını arttırdım. O kadar. Başka hiçbir şey yok yani. Değişiklik. E, yumurta sayımız ne durumda? Oo, dolmuş taşmış. Hızlıca bir çalıştıralım. Hatta aynen bak buradakiler de bitmiş. Kaç tane? sekiz tane cooked var. Güzel.
Birazcık tavuk çıksın. Burayı da dolduralım. Nice. Üstümde ne var abi? Merdiven var mı ya üstümde? Bana merdiven lazım. Şurası gibi merdiven yapayım şurayı. Hazır o yumurtalar atlıyorken bu düzenlemeyi yapalım arkadaşlar. Şurada her yer crafting table. Nereye gidiyorsun ya? Crafting table arıyor. Her yer dolu. Şöyle yapalım. Tamamdır. Abi redstone sinyali de ne kadar gıcık ses yapıyor ya. Değil mi? Tamamdır. Şu şekilde buradan iniş çıkış yapayım. Bakayım şu hizadan bu hizadan yapayım. Tamam. Böyle bir ikili çıkış olacak da şimdilik böyle tamam. Şurayı da kazalım. Tamam. Yumurta halen bitmedi arkadaşlar. Yumurta bitse durduracak. Bakın bakın ölmeye başladılar, görüyor musunuz? Neden ölüyorlar? Çünkü entity'nin e, sınırı var arkadaşlar. Tam dediğim gibi. Burada buradan kapanmıyor ki Sinan. Tamam. E, entity sınırı olduğu için bakın şu an baktığım yerde gösteriyor mu entity'yi? Tam baktığım yeri şöyle göstersen daha güzel olurdu ama göstermiyor. Diğerleriyle karıştırıyor. yirmi dört ya da yirmi beş tane arkadaşlar tavuk var burada ve bir iki tane fazla oldu mu o bir iki tane ölüyor. Anladınız mı? Yani artık böyle yüz tane beş yüz tane e, canlıyı bir tane bloğun içine sıkıştıramıyoruz. Yani artık öyle bir şeyler yok. bir nokta on birde değişen en büyük şeylerden birisi bu. Aklınızda olsun. E, çünkü farm, yani otomatik farmların neredeyse hepsinde işte moblardır, canlılardır böyle sıkıştırıp bir bloğa toplayıp toplayıp öldürüyoruz ya. Artık sınırsız sayıda sıkışamayacak arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi bunu da yaptık. Burası böyle büyüsün işte, ne bileyim. Bunlar büyüdükçe pişsin, düşsün falan. Bunun verimliliğini arttıracağım ya. Çok verimli değil bu. Sürekli lav, lav olduğu zaman e, kaybediyoruz itemlerin yarısını falan. Şimdi üstümdeki eşyaları ben bizim sandığa koyacağım arkadaşlar. Ee, şu psikopata bir yumruk atayım. Adamı hasta etme lan. Tamamdır. Oh. Tamamdır. Bu bölüm <laughs> şansımızı aldık. Ona vurmayınca kötü geçiyor günümüz. Şimdi üstümdeki eşyaları yerlerine bırakacağım. Ve End'e gideceğiz arkadaşlar. End'e gideceğiz. Lan eşek sen de mi gitsek? Ama ölürsün sen ya. Sen ölürsün. Sen ölürsen ben de ölürüm. Sen ölür, uyursan herkes ölür. Şimdi şunları atalım. Taşları buralara koyalım. Bayağı bir şey var. Üstümü keşke temizlesem iyiydi ya. Aklıma geldi bir sürü şey birikecek diye de. Önemli değil. Buraya da hopper'ları koyalım. <clears throat> Kill. Kill this. Tamamdır. Oğlum bayağı kill var ha bende. Gidip değişik renklerde toplamak lazım ama hep sarı, kırmızı, orange var, turuncu var. Başka renkler de lazım abi. İyi öyle kalıver.
Lan ödümü kopardı. Yemin ediyorum ödümü kopardı. Kocaman böyle kulaklar var ya. Öyle bir yürüyüşü var ki. Lan adamı hasta etme. Korkuttun beni. Tamam sen burada dur. Ya tamam tamam. Tamam bir daha vurmayacağım söz. <laughs> Canı sıkıldı. Üstümde ne var bir de? Ha, şey var. Şunlar var. Yapraklar var. Cam var. Olay bitti. Şimdi End'e giderken yanımda neler olsun arkadaşlar? End'e giderken tamam şu malzemeler olsun. Yemek sıkıntım yok. Şu lavayı da buraya koyayım. Tamamdır. Bu da burada olsun. Ee, blok lazım. Tamam mı? Yani ucuz ucuz blok lazım. Ucuz. Ucuz blok. En ucuz bloklardan biri bu biliyor musunuz? Bundan bayağı alayım. Ne olur ne olmaz. Bayağı alayım. Tamam mı? Tamam. Deli gibi bundan blok aldım abi. Yani yedi stack yeter herhalde yani. Bayağı bir ediyor değil mi? altı kere yedi bayağı ediyor. <coughs> Pardon. Sonra başka ne eşya lazım? Torch lazım belki diyelim. Torch. Buralarda torch var mı? Yok. Ha, Ender Pearl lazım deli gibi. Ender Pearl lazım. Işınlanmak için. Abarttım mı biraz? <laughs> Bunu biraz abarttım galiba, dur. Tamam bundan da böyle yapayım yeter. Gerisini koy Sinan, ne yaptın? Hatta böyle bile yeter. Tamam. Bu da okey. Onun dışında kürek şöyle dursun. Bu böyle dursun. Tamamdır. Yemek yedik. Ender Pearl aldım. Onu aldım. Ee, peki peki peki. Ne yapayım biliyor musunuz? Bir de altın elmam. Gerçi altın elmaya gerek yok ama. Ee, yapsam mı ya? Dur, elma durumum nedir? Elma var mı? Elma hiç yok değil mi? Pislik. Oğlum elma sıkıntım var benim ya. Harbiden elma sıkıntı. Ha şurada varmış işte. İki tane golden apple var. İki tane daha yapayım arkadaşlar. Ya olmasında fayda var. Golden apple yapalım. Bu nugget mıydı şey miydi arkadaşlar? Ha, tam buydu ya. Tamam. Güzel. Golden Apple'da olsun. Ne olur ne olmaz. Olay budur. Yani full. Tabii şunu değiştirelim. Aşağı bizim armor odamıza inelim. Burası var ya. Yakında dolacak arkadaşlar orası. Seni. Seni buraya koyayım. Ha, takıl orada. Ee, şunu ver bana. Ne bu? Tamam bu işe yarar. Elytra üstümde olsun mu? Olsun mu olmasın mı? Bu ne? Protection. Oh, Protection dört lan bu. Salla ya. Elytra'yı bırakayım arkadaşlar. Elytra şimdi bunun üstünde oluyor mu? Aha oluyor.
Süper. Süper. Tamam. Şimdi End'e gidiyorum arkadaşlar. Tamamen hazırım. Biliyorsunuz bir nokta on bir ile birlikte End'de, e, şeyler geldi arkadaşlar. Böyle shulker box'ları toplayınca onlardan backpack gibi sandık yapabiliyoruz. Taşınabilir lan. Yürüyemiyorum. <laughs> Taşınabilir sandık yapabiliyoruz. Artık ondan yapmak istiyorum arkadaşlar. Psikopat olacak. Bayağı bir bekledim. Yeter artık. Gerçi halen bir iki bug falan var diyorlar ama arkadaşlar, ee, ya gördüğüm kadarıyla çok bug yok ya. Bu arada Nether'a doğru kaybettim kendimi. Şimdi şuradan bizim End Express'i kullanalım. Haha. Biniyoruz abi böyle. Olay budur. Nasıl? <laughs> Bizi End'e kadar bu götürecek. Bayağı bir sürecek. Gerçi çok sürmeyecek ama yine hızlıyız. Ben burayı hızlıca bap, geçeyim. Evet, End'e geldik arkadaşlar. Daha doğrusu End portalına geldik. Bunlar gelin oğlum aşağı, adam hasta etmeyin ya. Tamam, şunu kapatayım. Heh. Şurası açıktı ya, o yüzden geri fırladı. Şimdi bir End'e atlayalım. Hop. Yes. Ne yapacağız tabii ki? Enderman'lerin gözüne bakmadan <laughs> şöyle gideceğiz. Shulker Box bulmaya gideceğiz abi. Ve hatırlarsanız, e, geçen Ender, yani, e, Elytra almaya giderken Ender kafasını almayı unutmuştum. Bu sefer unutma yok. E, heh, şuraya gideceğiz. Abi burası da çok psikopat bunlar. Ne kadar çok çoğalmış ya. Güzel. İyi ki böyle blok getirmişim. <clears throat> Şöyle bir... Aa, başka var mı bundan bir tane daha? Şundan bir tane daha var mı yakınlarda? Şöyle bir etrafa bakayım. Zaten o tarafa gittim ya. Yani bir daha oraya gitmek istemiyorum. Başka bir tane portal doğduysa arkadaşlar onu kullanmak isterim. Evet. Yok gibi görünüyor etrafta. Hmm. Değil mi? Yok yok. Başka portal yok. Bir tane. Demek bir tane portal doğuyor. Lan ne oluyor? Korkutmayın beni. Hop, fazla mı attım? Hop. Çok bakmadım değil mi? Güzel. Hop. Ya önüme geçip durmayın. Sonra yanlışlıkla bakacağım ya. Maalesef çok portal yokmuş. Bundan bir tane varmış. Sıkıntı yok abi. Buna çıkıyoruz hemen. Bir tane daha olsaydı iyiydi. Çünkü bu tarafını keşfettim ya zaten. Dur bakalım, belki bir daha değişik. Çünkü halka biçiminde oluyor ya entity'ler. Öyle atıyoruz içine. Bizi buraya atıyor. Bakın bunu da ben yapmıştım. Hatırlıyor musunuz? Bunu da ben yapmıştım. Hatta <clears throat> şöyle merdiveni tamamlayayım.
Tamam. Tamam. Merdivenimiz tamam. Ee, bir de hazır gelmişken arkadaşlar bundan da toplayacağız. Çünkü e, Chorus Fruit ekememiştik hatırlarsanız. Yine ekemeyeceğiz ha. Chorus Fruit'in şeyi lazım abi. Şu kafası lazım. Şu kafasını ayrı ayrı mı kırmam gerekiyor? Nedir? Heh. Demek kafasını ayrı kırmamız gerekiyor. Demek ki. Tamam. Yüzüne gözüne bakmadan. Ee, şunlardan birkaç tane kırsam mis. Hop. Şunun ortasına doğru yükseleyim. Şuradan. Bir sürü kıracağım zaten. Aynen. Dur, şurası boş mu? Bakayım. Evet. Tamam, buradan böyle çıkıp bir taşta elli kuş yapabiliriz arkadaşlar. Biraz daha yüksel Sinan. Enderman de var ya dibimde korkutuyor beni. Tamamdır. Başka? Okey. Biraz daha kırayım. Bayağı bir çıkmış çünkü bunda bayağı bir büyümüş. Tamam. Tamam. Onları alacağım ben, merak etmeyin arkadaşlar. Ee, yeter ya. Yeter. Bu kadar yeter. Bir de bu Netherrack'i alma sebebim bu arkadaşlar. Ne kadar hızlı kırılıyor görüyor musunuz? Bak bloğumu çaldı. Pislik. Bloğumu niye çalıyor? Şimdi bunları dipten kırıyorum. Hem çiçekler düşüyor hem de fruitler düşüyor. Güzel. Tamamdır abi. Şu kafaları alacağım, gerisini atacağım zaten ya. Ya da bir stack, bir stack kalıversin. Tamam, on tane var artık, olay bitmiştir. Bunları çoğaltabilirim sınırsız. Şimdi o tarafa doğru gittim bak, işaretlemişim. Bakmadım değil mi? Bakmadım, güzel. Abi korkutuyorlar beni ya, gözünü seveyim. <laughs> Ee, o tarafa doğru gittim, bir de bu tarafa doğru gidelim. <clears throat> Artık daha fazla portal çıkacağı için ko- çok kork. Aha, End City. End City mi o? Yoksa yanlış mı görüyorum? Yok, değil değil, End City değil. Şöyle gidelim. Bakalım yani. Döneriz ya, bir şekilde geri döneriz arkadaşlar. Çok mu dert? End adaları. Güzel. Şöyle yanlışlıkla saçma bir yere teleportlanmak da istemediğim için dikkat ediyorum arkadaşlar. Ee, o taraflara gittim mi acaba? Merak ediyorum. Gitmişim gibi duruyor. Yeni generate olup olmadığı da anlaşılmıyor ki. Mesela aslında öyle bir özellik olsa olurdu. Hani bak haritanın bu bölümünü yeni keşfediyorsun falan gibi. Değil mi? Değişik olabilirdi. Şöyle uçalım. Elytra'yı getirmedim ama bence Elytra'yı getirmemekle iyi, iyi fikir yaptım arkadaşlar. Elytra çok tehlikeli ya. End'de kullanamıyorum ben. Hani End'de kullanabilsem getirirdim de. Orada buraya hiç köprü falan yapmamışım. Yeni yeni bu taraflar yeni. Ben buralara geldiğimi hatırlamıyorum. Çünkü iyi hatırlıyorum. End'e geldiğim zaman o tarafa doğru, hani şu tarafa doğru paso çapraz gidip gidip durmuştum böyle.
Şimdi buradan <coughs> şöyle bir direk yapayım. Hem kırmızı belli olur. Karşıya da şunu atsam gider değil mi lan? Ah, büyük bir risk yaptım ama. Ohoho. İyi yetti abi. <laughs> Büyük bir riskti, harbiden büyük bir riskti ama. Ucu ucuna değil mi? Birkaç gerçi yine bir on blok falan. Göz kararı, <laughs> tamamen göz kararı attım. İyi cesaret. Abi üstümdeki sete baksana ya. Bunları kaybetmek ister misiniz arkadaşlar? Hani malzeme sıkıntımdan değil ama yine de kaybetmek istemem kardeşim. Çok değerli bunlar. Şimdi hazır. Ya tam dikkatin dağılmasın Sinan, yürü. <laughs> Bir topladın işte on tane. Yeter. Şimdi End City bulacağız bakalım. Ne kadar gitmem gerekiyor. Belli bir mesafeden sonra bunlar generate oluyor arkadaşlar. Aslında bunun e, matematiği var da hatırlamıyorum da. Belli bir mesafeden sonra generate oluyorlar. Hani böyle random değil yani, rastgele değil. Öyle olsaydı çoktan bulmuştuk. Rastgele değil. Belli bir e, uzaklığa gitmeniz gerekiyor. Mesela burası halen çember gibi, farkındasınız değil mi? Belli bir uzaklığa karşıya, mesela şuradan karşıya geçmem gerekiyor. Buradan aslında End Pearl atsam olur ya. Olur da. Buradan yine de şey yapayım ben, köprü yapayım. Yürü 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 yürü. Hiç durma. Yürü. Buradan yine de biraz köprü yapayım. Ondan sonra da Ender Pearl belki atarım. <clears throat> Bakalım. Şimdi yarısına kadar geldim mi? Bitsin bir bakacağım. Bitince bakacağım arkadaşlar. Aa, yapayım ya. Köprüyü yapayım. Çünkü geri dönerken de burayı kullanırım. Az çok belli olur nereden geri döneceğim. Değil mi? Nasıl olsa altı stack şey getirdim. Nedir? Nedir taşı var. Sıkıntı yok. Malzeme sıkıntımız yok. Gerekirse de end taşı toplarım. Çok da dert değil. Şimdi shulker box'lar çok önemli arkadaşlar. Onlardan toplamak istiyorum. En azından End City'yi bulalım da. Hani kayıttayken End City'yi bulmak istiyorum. Ondan sonrası gelir arkadaşlar. Bakalım nerede çıkacak karşımıza. Hadi bakalım. Ya shulker box'ların şey psikopat arkadaşlar. Yani backpack gibi taşıyabilmemiz var ya. Dehşet bir şey. <coughs> Maceraya çıkacağız zaten arkadaşlar. Hani kesinlikle maceraya çıkacağız. Şöyle arada bir işaretleyeyim de. Şöyle geldiğim yönü hani az çok belli etsin. Tamam. Güzel. E, maceraya çıkacağız. bir on bir ile birlikte Mansion geldi ya. E, Illagers'lar işte Vindicator falan.
E, hasta işte nasıl ya da büyücü villager mı ne diyelim, büyücü köylü mü diyelim, ne diyelim onları. Muhtemelen büyücü köylü dememiz doğru olur değil mi? Büyücü köylüler. <laughs> Psikopat köylüler. Harbiden psikopat köylüler yalnız onlar gerçek manada psikopat. Gidip o psikopatları bulacağım. Hatta belki bir tanesini kaçırırım. <laughs> Aslında öyle bir şey yapabilirsem süper olur ha. Arkadaşlar oyunda bir özellik var. Ee, mesela o baltalı psikopat e, köylüyü isim verince isim etiketiyle atıyorum. E, Johnny, Johnny'ydi aynen, atmıyorum da hatırladım. Johnny, Johnny diye isim verince her şeye saldırıyor. Onunla farm yapabiliyorsunuz falan. Bir iki fikir doğmaya başladı. Şurayı işaretleyeyim de. Tamam. Şimdi gidebilirsin Sinan. Okey. Bunu ye. O yüzden otomatik farm için arkadaşlar e, o mob kullanılabilir. Yani sadece e, yeri keşfetip yok etme falan değil de ya da ne bileyim malzemeleri bulma falan değil de diamond block falan da çıkıyor bu arada. Aynı zamanda arkadaşlar belki bir tanesini kaçırırız yapabilirsem. Psikopat köylü operasyonu. <laughs> Bayağı dehşet olur. İnşallah aşırı uzakta bulmayız da yani yakında yakında bir harita çıkar zaten. Map çıkar. Ondan eminim. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi ben bu tarafa doğru da biraz daha uçayım gideyim arkadaşlar. Şöyle lan yürü git, korkutma beni. Ee, şuradan gideyim ya. Şu adaların üstünden gidebilirim. Pıt pıt. Gidebilir miyim? Bakayım. Gidemem ya. Buradan biraz karşıya doğru köprü yapayım. Kesin orada bir tane vardır çünkü bana öyle geliyor. Gittikçe en, en dış e, halkalarda oluşuyor ya arkadaşlar entity'ler. Bayağı yaklaştık. Ben burayı sizin için hızlandıracağım ya da keseceğim. Görüşürüz. Evet, bir tane bulduk arkadaşlar. Uzakta görüyor musunuz? Çok belli değil ama heh, şuradan belli bakın. Duvarı görüyorsunuz değil mi? Purpur bloklarını. Purpur bloğu da bu sefer bayağı toplayacağım arkadaşlar. Çünkü geri götürüp onlardan böyle güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Ne bileyim, e, end, end temalı. Belki bir kule yaparım tepenin birisine. Ama bayağı bir purpur bloğu lazım onun için. Buradan end pearl atarım da end pearl atmayayım. Çünkü önemli. Şuraya kadar geleyim. Şuradan sağa döneyim. Tamam. Bayağı bayağı psikopat ya. Bayağı uğraştırdı. Yaklaşık bir beş dakika daha hani kendi halimde bir yürüdüm. Bayağı bir geldim. Anca buldum. Yeterince geldim mi? Biraz daha git. Ee, şöyle gidelim. Bakalım. Aslında yeterli ya. Buradan end pearl atsam olur ya. Bakayım. <clears throat> Aynen aynen. Şurada end pearl atayım.
Bir gidelim bakalım neler neler var arkadaşlar. Bize bir sürü shulker box lazım. Yalnız var ya, bu End City küçük biliyor musunuz? Harbi diyeyim. Harbi diyorum yani. Küçük görünüyor. İnşallah bayağı bir shulker box vardır da ekmeğini yeriz yani. <laughs> Bir sürü lazım ya. Hatta ben End'den hani dönmeyeceğim arkadaşlar. Bayağı bir purpur bloğu to- şey toplayacağım. Hem purpur bloğu toplarım hem de e, shulker box toplarım. Hani ikisinden de bol bol, bol istiyorum. Sadece böyle bir iki tane falan yetmez. Gel buraya, gel gel. Yes. Nereye düşürdün? Gel buraya. Diye. Tamam. Güzel. Ee, o keşke ok getirseydim ya. Dur şöyle gel. Bana doğru. Hop, vuramadım ya. Lan. Ya gıcık. Tamam, şuradan vururum sana ya. <clears throat> Şöyle hadi. Hadi. Ulan başlarım sana, yeter. Kaç tane düştü? E, hiç düşürmedi bunlar. Niye? Bunlar shulker box düşürmedi. Niye? Looting mi lazım? Arkadaşlar looting, looting mi lazım? Niye? Şöyle bir yukarı çıkayım bakalım. Allah Allah. Arkadaşlar. Nedir bu ya? Şuradan şöyle zıplayalım. Bayağı bir tırmanacağız. Yukarıda oda var değil mi? Ya bir yürüyün gidin. Vuruyorsunuz. Gerçi vurun vurun aynen, uçayım biraz. İyi olur hatta. Vurun arkadaşlar. <clears throat> Lan. Vursana beni. Heh, sağ olasın. Sağ olasın, var olasın. Canım benim. Şöyle burada duralım. Lan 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 lan. Tamam. Şöyle. Hani? Arkadaşlar shulker şey düşmüyor. Shulker shell mi düşürecek bunlar? Niye düşürmüyorlar? Çok nadir mi çıkıyor? Allah Allah. Şunu kıralım. Kır. Heh. Şunları alalım. Bari gelmişken buradan purpur toplayalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir işim var arkadaşlar. Shulker shell bayağı bir toplamam gerekiyor. Hazır gelmişken bu blokların da alayını toplayacağım arkadaşlar. Hiç hiç bırakmayacağım. <laughs> Bayağı bir döneceğim. Oo, iyi, iyi kırıyor ha bu Efficiency beş var ya. Güzel. Bunları toplayayım arkadaşlar. Ben shulker shell toplamaya, bulmaya da devam edeceğim. Ee, zaten ana halkayı bulduk. Artık bu halka hizasında. Bakayım ne tarafa doğru.
<clears throat> Bu halkanın hizasında böyle çıkıyorlar. Bulurum artık ya. Ee, biraz daha End City bulup Shulkershell toplayacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık şey yapabiliriz. Böyle backpack falan yaparız. Çünkü bir, son- bir sonraki bölümde şey istiyorum. Neydi? Mansion'a falan gitmek istiyorum arkadaşlar. Bizim köylü farmından zaten kartografır çıkar. Ee, bize macera haritası verecek. Ondan buluruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha toplayayım da. Güzel güzel. Buraya ben indiririm ya. Bu kuleyle bu kuleyle birlikte aşağı inerim ben. <laughs> Süper olacak. Şöyle shift'e basarak döneyim de. Ha. Güzel.